Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Üniversitemizde yaşanan gelişmeleri aktaracağımız bültenimize hoş geldiniz. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'nde 14 Mart Tıp Bayramı dolayısıyla beyaz önlük giyme töreni düzenlendi. Üniversite Rektörü Profesör Doktor Namık Ak, Rektör Yardımcısı ve Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Dursun Odabaş, Karaman Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Doktor Ahmet Yılmaz, akademisyenler, öğrenciler ve ailelerin katılımıyla gerçekleştirilen tören açış konuşmaları ile başladı. Açış konuşmalarının ardından tören sonunda üniversiteli genç tıbbiyelilere beyaz önlüklerini Rektör Profesör Doktor Namık Ak, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Dursun Odabaş ve Tıp Fakültesi öğretim üyeleri giydirdi. Öğrenciler bu sırada katılımcılar ve aileleri tarafından büyük alkış aldı. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Araştırmaları Öğrenci Topluluğu ile Spor ve Kültür Öğrenci Topluluğu tarafından söyleşi düzenlendi. 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen program, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açış konuşmaları ile devam etti. Açış konuşmalarının ardından Kur'an-ı Kerim tilaveti, video gösterimi ve müzik dinletisiyle süren programda öğrenciler tarafından hazırlanan tiyatro gösterimi sergilendi. Ardından Profesör Doktor Murat Tekin'in yönlendiriciliğinde gerçekleştirilen söyleşide programa katılan gaziler öğrencilerle anılarını paylaşarak gençlere tavsiyelerde bulundular. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi ile Yunus Emre ve Hoşgörü Öğrenci Topluluğu tarafından söyleşi düzenlendi. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü dolayısıyla düzenlenen Vaktin Onbaşı Seyiti Şehit Ömer Halis Demir ve Çanakkale Ruhu isimli söyleşide tarihçi yazar Cengiz Acar konuşmacı olarak yer aldı. Öğrencilerle Çanakkale Savaşı'na dair bilgiler paylaşan Acar, konuşmasının devamında slayt eşliğinde Çanakkale kahramanlarını tanıtıcı bilgiler aktardı. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Edebiyat Fakültesi tarafından 12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü dolayısıyla panel düzenlendi. Edebiyat Fakültesi Konferans Salonu'nda düzenlenen panel, saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Yönlendiriciliğini Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hüseyin Muşmal'ın yaptığı panelde dekan yardımcıları Doçent Doktor Okan Celal Güngör ve Doçent Doktor Alaaddin Uca konuşmacı olarak yer aldı.
İstiklal Marşı, Mehmet Akif Ersoy ve Çanakkale Savaşı'na dair önemli bilgilerin aktarıldığı panel, öğrencilerin sorularının yanıtlanmasının ardından sona erdi. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'nde Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümü nedeniyle üniversite personeline buğday çorbası ve üzüm hoşafından oluşan Çanakkale menüsü ikram edildi. Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı bünyesinde hizmet veren yemekhanede 18 Mart Çanakkale Zaferi dolayısıyla akademik ve idari personelin yanı sıra öğrencilere Çanakkale'de vatan savunmasında görev alan kahraman askerlerimize verilen yemek menüsü sunuldu. Çanakkale şehitlerini anmak amacıyla Mehmetçiklere verilen menü ile hazırlanan öğle yemeğinin ardından Kur'an-ı Kerim okunarak şehitlerimizin ruhu için dua edildi. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi İnsan Hak ve Hürriyetleri Öğrenci Topluluğu tarafından modern sorunlara dini çözümler ve kalbe dokunma konulu konferans düzenlendi. İslam İlimler Fakültesi konferans salonunda düzenlenen ve Hülya Anıl'ın konuşmacı olduğu programa öğrenciler yoğun ilgi gösterdi. Öğrencilere kendi hayatından örnekler vererek anlatımlarda bulunan Hülya Anıl, daha sonra kısa bir sunum gerçekleştirerek üniversite çağlarında olan ve hayatının ilk evresini yaşayan genç öğrencilere tavsiyelerde bulundu. Haber bültenimizin sonuna geldik. Haber özetlerimizi Kurumsal İletişim Koordinatörlüğümüze ait sayfamızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yeni haber bültenlerimizde görüşmek ümidiyle hoşçakalın.